Kripto Paracım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen referans etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Bitexen yeni bir airdrop başlattı. Kayıt olan, e, referans kayıt, koduyla kaydolan her e, kişiye yüz elli T L değerinde yirmi B T X N tokeni verecek arkadaşlar. Hem davet eden hem davet edilen yüz ellişer T L ödülünü alabilecek arkadaşlar. Bitexen referans programı katılım koşullarını okuyacağım sizlere birazdan. Katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer benim linkimle de üye olursanız bana gelecek olan yüz elli T L'nin elli T L'sini sizlere vereceğim. Ödülünüzü gelip Telegram'dan alabilirsiniz. Bana ulaşıp bilgilerinizi kontrol ettikten, referansınızı kontrol ettikten sonra size ödülünüzü aktaracağım arkadaşlar. Benim linkimden de kaydolursanız elli T L toplamda iki yüz T L kadar ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. on iki sıfır sekiz tarihli itibariyle Bitexen referans programı her Bitexen kullanıcısına özgü oluşturulan referans kodunu kullanarak yeni üyelik oluşturan güvenlik doğrulama adımlarını tamamlamış, müşteri tarama formunu doldurmuş ve kullanıcı olarak kaydını tamamlamış her kullanıcı için program koşullarına uygun olmak kaydıyla yirmi Bitexen ödül kazanacaktır. Referans olunan her bir yeni kullanıcı da müşteri tanıma formunu doldurduktan ve kullanıcı olarak kaydını tamamlamasından sonra yirmi B T X'ine ödül kazanacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar hem kaydeden hem kaydolan arkadaşlar, hem referans veren hem de e, referanstan kaydolan müşteri tanıma formunu doldurmuş olması gerekli arkadaşlar. Bu formu ister mobilden ister internetten, Google Play ve App Store'da Bitexen uygulaması var zaten. Uygulamayı indirip buraya kaydolduktan sonra müşteri tanıma formunu doldurmanız gerekli. Ee, referans kodunda kaydolurken referans yerine yazmanız gerekli. Referans veren ve on iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinden önce üyelik oluşturan ya da üyelik oluşturduğu halde güvenlik ve doğrulama adımlarını on iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinden sonra tamamlayan kullanıcılar iş bu program kapsamı dahilindedir. Yani arkadaşlar üyeliğinizi açtınız ve, e, daha önce hiç, e, kayıt, e, kimliğinizi falan doğrulamadınız. Yine de bu ödülden hak kazanabileceksiniz arkadaşlar. Önceden kaydolduysanız bile. Bu program diğer kampanyalar ile birleştirilemez, herhangi bir hesap ödeme olarak kullanılamaz, herhangi bir kişi hesaba devir ya da temlik edilemez, değişiklik talebinde bulunamaz arkadaşlar. Programdan yararlanacak her bir kullanıcının müşteri tanıma formunu doldurması ve kullanıcı olarak kaydını tamamlamış olması zorunludur. Yani arkadaşlar müşteri tanıma formunu doldurmalısınız, kimlik onayı yapmalısınız ve adres onayı yapmalısınız arkadaşlar. Bu üçünü geçtikten sonra yüz elli T L ödülünüzü alabilmeye, alıp almaya kazanacaksınız arkadaşlar.
Program katılımcıların platform üzerinde kayıt işlemi gerçekleştirirken sisteme tanımladığı bilgilerin doğruluğu ve yeterliliği garantisi ve ispatını katılımcıya aittir. Katılımcılar verdiği yanlış bilgilerden Bitexen Teknoloji Anonim Şirketi'ni sorumlu tutamaz. Katılımcılar on sekiz yaşından küçük olamazlar. on sekiz yaşından küçük ve başkasına ait ile hesap ile programa katılım gösterdiği tespit edilen hesaplar etkinlik sonuçlarına dahil edilmezler. Yani on sekiz yaşından küçükler bu kampanyaya girmeye hak kazanamıyor arkadaşlar. Programa kayıt esnasında ve veya sonrasında ortaya çıkacak teknik aksaklıklardan Bitexen Teknoloji Anonim Şirketi sorumlu değildir. Yani oldu ki ödülünüz gelmedi arkadaşlar. Bunda Bitexen e, beni muaf tutamazsınız diyor arkadaşlar. Bitexen Teknoloji Anonim Şirketi her zaman ve herhangi bir gerekçeyle katılım koşullarında değişiklik yapma, program ve etkinlikleri sonlandırma hakkına sahiptir. Kullanıcı iş bu değişiklikleri takip etmek zorundadır. Bu değişiklik ya da iptal programa katılan kullanıcılara kazanılmış bir hak tanımaz arkadaşlar. Arkadaşlar yani e, gerisi de e, referans koşullarının gerisi de zaten bildiğimiz gibi klasik şeyler. İsteyen gelip tekrardan buradan okuyabilir. Linkini aşağıya bırakacağım. Kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, referans kodundan üyelik açıyorsunuz. Müşteri tanıma formunu, adres onayını ve kimlik onayını yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yüz elli T L ödülünüzü alıyorsunuz. Eğer benim kodumla üye olursanız elli T L'de ben vereceğim size, toplamda iki yüz T L ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Yok, e, kaydedip ben e, referans vereceğim derseniz de kendi referans kodunuzla arkadaşlarınızı, eşiniz, dostunuzu davet edebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Bitmeden e, yapın derim. Hemen acilen yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü kampanya her an bitebilir. Hızlı olun derim. Hızlı olmakta fayda var. Dediğim gibi benim kodumdan gelen arkadaşlara da ellişer T L daha ek vereceğim. Yapmanız gerekenleri de söyledim. Çok basit. Kaydolurken referans koduna benim kodumu yazmanız ve e, adres onayı, kimlik onayı ve müşteri tanıma formunu doldurmanız yeterli arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle kazançların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.